Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan karakterimiz Buzz'la kupa kasacağız bakalım. Buzz. Aa, böyle ne yaparsınız biliyor musunuz? Ulti seni tespit edersiniz Buzz'la. Bence güzel iş. Bu bir tane karakter için fazla mı? Ya hak. Rosa. Yarışmacımız Yasa geliyor.
Buraya gel, şuraya çekiyor.
Mükemmel bir atlayış.
Şuraya geri gel.
Allah öldürüyordu beni az kalsın. Az kalsın. Az kalsın.
Hı, onu al. Tamam.
Aynen al al.
Bütün bir şey yapalım.
Aa, sağda iki tane daha var.
Gel şunu da al. Şunu da al.
Şunu da alırız.
Alırız, içeri gidersin.
Oh, zengin olduk. Galiba burası bankada al, soygun yaptık.
Şöyle.
Helal yukarıda onlar sayı.
<laughs>
At kafası izleyenler bilir. Yok. Ben niye uzaklaştım?
O neydi?
Allah, yedi yüklü, yedi yüklü, can can can.
Gitme gitme. Yükün gitti.
Can. Evet canlar.
Geliyor.
İşte geliyor. Öyle. İşte gelemiyor. O 15 kupa. 14 kupa.
Tek seferde 14 kupa mı aldı?
Aynen.
Nasıl oluyor öyle? Tekrar oyna.
Yeni hesaplaşma modu işte.
Hmm.
Dur bakalım. En yüksek kupayı. Aha, 18.000 kupa alıyoruz. Ha, onun videosu da çekilir ha. Oğlum 29 oldu. Dur, kulüpte neler yazmış?
Senin de kulübün vardı bir ara. Ne oldu?
Battı.
Yalan mı oldu?
Battı. Öncekinden sen çıktın.
Sen kulübün
Dünyanın en AFK insanı gibi.
gece kulübü olmuş.
<laughs> Basir'den dolayı az önceki videoda yaptığı buz hadi buz al esprisinin yüzüne.
Her videoda full bir esprim var arkadaşlar.
<laughs> Aha, ulti seni öldüreceğiz.
Bir de esprilerimi kaçırmamak için
Evet, biz seni öldürelim.
esprilerimi kaçırmak istemiyorsanız
Seriler intikam. Serilerden intikamımızı aldık. Bir daha bize ulti atamazlar. Ne?
O gitti.
Oto basarsa oto olursun mu?
O da gitti. Vursana onu.
Lan nasıl? İnternet. Allah. Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar emze bulaşmayacaksınız. Ultisi.
O Emz değildi ki.
Emz.
Midesinde balon olan şey gitti. Şuna gitsene, şunları al.
Dur. Lan gözüm. Lan Allah işte geliyor.
Geliyorlar geliyorlar ha Emz var. Bence
Özel. Dur şundan ultimizi alalım.
internet altyapımızı değiştirmemiz lazım.
Heh. Bence de. Aha. Oradasın biliyorum özel harekatçı.
Dayıya, ayıya dayı de.
Dayı. <laughs> Dayımızdan dayak yiyeceğiz. <laughs> Mükemmel bir video. <laughs>
Canlar alsana yükleri, niye kaçıyorsun?
Emz var.
Ne orada nasıl vurdun sana?
Ultisi. Allah. Allah bu pro karakter.
Aa, dalmasan alırsın aslında oraya var ya.
Aynen ya. Ana 2 kupa aldım. Oo 9 kupa. Aa 9 kupadan bir eksi yedik öldüğümüz için.
Öldüğün için.
Bakalım. Ah.
Ben de bir kere oynayabilir miyim?
Ah.
Sen konuş ama ben utanırım.
<laughs> 36.450 gün 3696
Nasıl yapacağız şimdi? Sallama şöyle, sallama.
Ben oynamama gerek yok. Ben dans edeyim.
Bu çalışmıyor gibi ya.
İstiyor telefon. Hediye düştü. Nereye fırlatmışsam 3 saat sonra.
Evet, şimdi ne yapacağım? Saldırıya mı gitsin?
Lan daha bir kişi öldürmemişsin.
Evet. <laughs> Korkuyorum.
Oh. Ulti seviye niye dalıyorsun? Manyak. Arkadaşlar bu arada size bir bilgi vereceğim. Bakın bir tane karakterin altında çizgili çizgili grafikte olur ya.
Kapı çalıyor, kapı.
Çizgiler. Olay merge.
Al al.
Artı 10. 12 mi? Baba sen de kor çürütme uzmanısın. <laughs> Çık çık, hayır çürütememe. 52 17 bin. Lan bu en fazla kaç hesaplaşma moduyla açılırdı biliyor musunuz mu? Arkadaşlar eğer bu mod hesaplaşma yerinde gelseydi ne olurdu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an dünya birincisi Ana! Dünya birincisi Hayra olmuş.
Yine mi? Hayra hayra.
Lan.
Bu espri nasıldı? Hayra hayra. Ne bak.
<laughs> Oh, arkadaşlar, Türkiye gururu oldu tekrar Hayra.
Adam demek ki pandemi ona yaradı. Okula gitmeyince adam oyuna sardı.
La o başka ülkelere gitmişti e-spor için. Lan bir e-sporcu olacaksın ya da e-spor ve futbolcu olacaksın. 15 liraya dünyayı gezersin ha. Sadece maçtayken sakatlık, boyun. Bir tane adam maçta kalp krizinden ölmüş. Ne saçma. Neden? Bu arada şu an biz kaybedersek kaybetmiş oluruz. Çünkü kaybetmiş.
Yani espriden bahsetmem de bilmiyorum. Kaybedersen kaybedersin tabii.
Kaybedersen kaybedersin, kaybetmezsen kaybetmezsin. Tam bir adam kestim.
Adam resmen bir şey yapıyorsun ya.
<laughs> Bu
Anne
Kestim ya. Ya zehir olsa adam olsun. Ya git kendi gel bir şey.
Şunu alsana. Yine kaçıyor sana.
tut.
You just wouldn't listen.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.